Marşı okumasıyla başlayacaktır. Sonrasında Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından hazırlanan çalışmalarını gerçekleştirmek üzere Kırklareli İl Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın Gökhan Karaca, Tarım ve almak demektir. Tarım insanlık için en eski ama aynı zamanda en modern umuttur. Konuşmalarını yapmak üzere
Kırıkkale'nin potansiyelini en iyi şekilde değerlendirmek, üreticilerimizin emeğini katma değere dönüştürmek, kadınlarımızı, gençlerimizi kendi işlerinin sahibi yapmak, ekonomimize katkı sağlamaları yoluyla desteklemek, Kırıkkale'yi hem tarımda hem de sanayide daha iyi ileri bir noktaya taşımak için bugün buradayız. Burada bir yandan üretimi destekliyoruz, diğer yandan da yerinde işleme ve pazarlamayı destekliyoruz. Yani dolayısıyla tarım ve gıda zincirinin tüm halkalarını birbirine bağlıyoruz. Bu çok önemli. Burada bizim aslında ülkemizin bir üretim sorunu yok. Bizim ülkemiz 74 milyar dolarlık bir tarımsal gayri safi hasıla üretmekte. Avrupa'da birinci konumdayız, dünyada 7. konumdayız. Bizim temel konumuz aslında bunları katma değerli ürün haline getirip sizlere daha yüksek gelir elde edeceğiniz bu yatırımları yerinde işlemeyi ve yerel kalkınmayı sağlamak. Yani insanları Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi doğdukları yerde doyar hale getirmek. Yani bunun için çaba sarf ediyoruz. İnşallah biz bu tesisleri burada yapacağız. Burada istihdam olacak, para da burada kalacak. İnşallah bu bölgede daha fazla kalkınacak. Yani bizim temel gayemiz budur.
İlimiz özellikle ayçiçeği ve buğday başta olmak üzere birçok üründe önemli bir üretim kapasitesi var. Buradan Avrupa Birliği'ne mesafemiz sadece 40 kilometre. Yine dünyanın en büyük şehirlerinden ve ülke gibi bir pazar olan İstanbul'a da zaten sadece 1,5 saat mesafedeyiz. Ki bu açıdan baktığımız zaman pazarlama potansiyelimiz inanılmaz bir noktada. Sayın Müdürümüzle bir süredir ilimizdeki tarım ve hayvancılık tesislerini de geziyoruz. Gerçekten son derece modern tekniklerle Avrupa'yı makinelerle, ekipmanlarla üretim yapan bir kapasitemiz var.
Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkanım, Sayın Daire Başkanım, Sayın İl Müdürüm, Sayın İl Koordinatörüm, izlenmesi, değerlendirilmesi, raporlanması ve tanıtımından sorumludur. %50'ye yükseltilmiştir. Bu sayede bütçesi 556 milyon avrodan